Merhaba Kanal Avrupa izleyenleri. Sektörün aynasında şimdiki durağımız Bodrum'da hizmet veren General Bellona. Yanımızda işletme sahipleri Cengiz Bey ve Enis Bey var. Cengiz Bey ve Enis Bey ile sohbetimize başlamadan önce arkadaşlarımızın sizin için hazırladığı V T R'yi izliyoruz. Sonrasında sohbet için biz buradayız. Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Evet, ben öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bodrum'umuza, Bellona mağazamıza. Ee, Enis Çokcan ben. Ee, otuz yaşındayım.
Hı hı.
Ee, bu sektörde yaklaşık dört senedir varız. Mobilya sektöründe. Ee, Bodrum'da, yani Bodrum'da Bellona'ya niçin Bellona diye soracak olursanız, e, bu sektördeki eksikliği gördük Bodrum'da. E, ve insanların kurumsal firmalara olan ihtiyacını hissettik.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'de ve dünyada bu konuda kendini kanıtlamış bir firma olan Bellona'yla dört sene önce bu yola koyulduk.
Evet.
Yani çok memnunuz şu anda. Müşterilerimiz yoğun bir hareket, yo- yoğun bir sirkülasyonumuz var.
Evet. Farklı bir sektörde hizmet verirken artık dört yıldır özellikle ev dekorasyonu ve mobilya sektöründe hizmet veriyorsunuz.
Bu şekilde. Aynen. Tamamen o işe yü- yüklenmiş durumdayız. Zaten başka işe ayıracak zaman bulamıyoruz yani yoğunluktan.
Değil mi?
Evet.
Burayı e, birlikte işletiyorsunuz Cengiz Bey ile birlikte.
Evet, Cengiz Bey'le beraberiz.
Cengiz Bey'i de tanıyalım.
Ben Cengiz Çokcan, e, Enis Bey'in kardeşiyim. E, genelde inşaat sektörüne ben daha çok ilgileniyorum. E, Bellona mağazasından da çok memnunuz tabii.
Hı hı.
E, yani
Burada e, Bellona sonuçta e, tanınmış, kalitesini ispatlamış bir marka.
evet.
E, neden Bellona ile çalışmayı tercih ettiniz ve neden Bodrum?
Ee, Bodrum'da e, insanlar on beş yirmi gün tatile geliyor ve burada diğer firmalarda çok büyük eksiklikler var yani zaman açısından. Ama Bellona'nın e, çok güçlü bir kadrosu var. Arka, arka e, sayfaya baktığımız zaman yani arka perdede çok büyük bir kadro, çok büyük bir oluşum var.
Evet.
E, bu da bizim müşterileri memnun etmeye de bize çok büyük bir destek sağlıyorlar. Çok kısa zamanda e, hem evlerini Çok güzel bir şekilde dizayn edebiliyoruz, döşeyebiliyoruz. Hem me- müşteriler çok memnun kalıyor. Biz de yaptığımız işten çok memnunuz. E, o yüzden Bellona'yı seçtiğimiz için de çok e, doğru bir karar aldığımızı düşünüyorum.
Evet. Başından sonuna kadar hizmet veriyorsunuz. Yani geldiği zaman müşterileriniz burada seçimden tutun da
Tabii yani genelde Bodrum'da evler küçük olduğu için e, bizim mimarlık e, okumuş arkadaşlarımız, çalışan personellerimiz var. Onlar evlerine gidip e, boş evleri hangi ürünlerle nasıl e, dolduracaklarını müşteriyle beraber seçiyorlar.
Hmm. Hı hı.
Sonra ürünleri götürüp kurulumunu biz sağlıyoruz. Sevkiyat bize ait. E, yani anahtar teslim hale getirip e, mutlu şekilde ayrılıyoruz.
Evet. Ev dekorasyonunda bile yardımcı oluyorsunuz.
Tabii tabii ev, evlere kadar gidip ölçüleri, yerleştirmeleri, dizaynını bize hazırlıyoruz.
Güzel. Güzel. Peki, e, buradaki ürün çeşitliliğinizden biraz bahsetmek isterim ben.
Yani destek veriyoruz.
E, gelen misafirlerinizi neler bekliyor?
Yani burada bir eve girdiğiniz zaman yani ihtiyacınız olan her şeyi temin edebiliyoruz.
Hı hı.
Ee, koltuğundan kanepesine, yatağından bazasına, e, halısından nevresim takımına kadar komple, yani bir insan buraya geldiği zaman komple evini döşeyip hazır oturacak hale gelebiliyor.
Evet. Evet. Hazır konseptiniz var burada, e, mobilyalarla ilgili ama özel siparişler de alıyor musunuz?
Tabii mesela burada renk alternatifleri, tabii mağazamızda bütün renklerini gösteremiyoruz doğal olarak.
Evet.
Yani müşterilerimizin beğenisine göre, onun zevkine göre ayrıyeten renk haritaları sunarak kendilerine özel ürünler de üretebiliyoruz.
Evet. Şimdi dört yıldır Bodrum'da hizmet veriyorsunuz. Ee, nasıl bir ekibiniz var? Ee, içeride personel nasıl oluşturuldu?
E, Şu anda e, çok, yani gördüğünüz kadarıyla zaten bizden de belli oluyordur. Çok genç bir kadromuz var.
Evet.
Ben mesela otuz yaşındayım. otuz otuz yaşlarında bir ekibimiz var. Yani daha çok böyle hızlı, dinamik, genç bir yapıyı oluşturmaya çalıştık burada.
Hı hı. Evet.
Yani e, önem verdiğimiz zaman.
Çalışanlarda da ortalama otuz gibi.
Aynen.
Dinamik bir ekip var burada.
Yani yaş ortalamamız belki yirmi sekiz otuz arasındadır.
Harika.
Yaklaşık on beş kişilik bir kadroyuz. E, altı kişiyle sevkiyat ve kurulum işlerini hallediyoruz. Geri kalan ekibimiz de burada satış işlemleri, müşteri sonrası ilgilenme gibi durumlarla ilgileniyor.
Evet. Şimdi Bodrum tabii ki, e, izleyenlerimiz de bilirler. Çok, e, özellikle turizmin, e, kalbi diyebiliriz ülkemiz için. E, hem yurt içi hem yurt dışından misafirlerimiz geliyor sezon itibariyle. E, tabii bunlar aynı zamanda sizin de müşterileriniz, onlara da hizmetler sunuyorsunuz. E, zevkler nasıl? Bodrum'da yaşayanlar neleri tercih eder? Belki yurt dışından gelen misafirlerimiz var. Çizgiler çok mu farklı?
Evet. Yani şöyle, Bodrum'da Dediğiniz gibi yani Bodrum sanki böyle Avrupa şehri gibi ayrılıyor bir nebze. Kendi başına apayrı bir özelliği olan bir yer.
Hı hı. Evet.
Hatta çoğu müşterimiz şöyle işte mavi koltuk var mı? Çünkü Bodrum maviyle özdeşleşen bir ilçemiz.
Değil mi? O tweed mavisi beyazla.
Evet, o civit mavisi özellikle çok talep edilen ve Bellona son zamanlarda buna özellikle ilgi göstermeye başladı. Yani biz de mesela mavi koltuklar üretmeye başladık. Daha çok sadelikten yana insanların, buradaki insanlar sonuçta yazlığına geliyor.
Güzel.
Yazlıkta kullanılabilir, kullanışlı, açılıp yatak olabilen, gerektiğinde misafiri geldiği zaman hemen böyle kolay, hani ergonomik ürünleri tercih ediyor genelde müşterilerimiz.
Evet.
Zaten evlerin küçük oluşu, Bodrum mimarisi biraz daha küçük, salonlar, yatak odaları minik olduğundan dolayı bizim mobilyalarımızda da şu anda böyle daha minimalimize, daha küçük ürünler ortaya çıkmaya başladı.
Evet.
Yani bu o yönde hareket ediyor. Yani mobilya piyasası bize böyle.
Güzel. Peki hizmet politikasını sormak istiyorum ben General Bellona'nın Bodrum'da hizmet verirken.
Yani biz öncelikle müşteri memnuniyeti odaklı çalışıyoruz. Ee, sonuçta bu tarz firmalarda en önemli şey müşteri, bizim reklamımız da o çünkü. Yani buradaki mesela bir siteye girdiğiniz zaman o sitede sizi temsil eden bir Bellona kurulumu ile ilgili oradaki herkes birbirini komşular, komşu sistemi var burada. Mesela bir eve girdiğiniz zaman yan komşu, aa nereden aldım?
Hmm, evet.
Bellona'dan aldım. Hadi gidelim biz de oradan alalım.
Evet.
Yani biz bunu çok iyi bildiğimiz için yaptığımız en önemli şeylerden birisi de müşterileri memnun, et- memnun etmek.
Evet.
Yani buna çok önem gösteriyoruz.
Güzel. Burada çok fazla e, ürün çeşitliliği de var. İsterseniz buyurun gelin e, mağazamızı birlikte gezelim izleyenlerimizle birlikte.
Tabii hay hay. Tabii.
Enis Bey, e, yataklarınızın olduğu bölümdeyiz. Burada ben sizden yataklarla ilgili bilgi isteyeceğim.
Tamam. Şimdi biz mesela yataklarla ilgili müşterilerimize bu konuda e, deneyimli, uzmanlaşmış arkadaşlarım, satış temsilcilerimiz var.
Evet.
Direkt onları yönlendiriyoruz. Çünkü yatak çok önemli biliyorsunuz. Günümüzün yaklaşık sekiz saati yatarak geçiyor. Dolayısıyla tamamen kişiye özel e, hizmet veren uzman arkadaşımızı ben davet edeyim yanımıza.
Merhabalar.
Merhabalar.
Sizi de bir tanıyalım.
E, adım Gökhan Işık. Hoş geldiniz diyorum bu arada size de.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Yataklarla ilgili e, yetkili sizsiniz, uzmansınız.
Evet, severek yaptığımız için kesinlikle uzmanlaşıyoruz işimizde.
Harika. O halde yataklarla ilgili sizden biraz bilgi alalım. Yatak alırken nelere dikkat etmeliyiz? E, müşterileriniz size geldiğinde ilk olarak siz nelere dikkat ediyorsunuz onlara sunum yaparken?
E, şimdi müşterimiz ilk olarak geldiğinde acaba ne istiyor diye ilk başta bir analiz etmeye çalışıyoruz. Çünkü kişisel özellikler, kişisel farklılıklar yatakları da değiştiriyor, yatak ihtiyaçlarını da değiştiriyor. Kişiye sorduğumuz bazı sorularla neye ihtiyacı olduğunu analiz etmeye, test etmeye çalışıyoruz. Onu test ettikten sonra e, yatakla ilgili, tabii bu arada bütçe de devreye giriyor birazcık. Hani hangi bütçe aralıklarında olduğunu test ettikten sonra, tespit ettikten sonra yatak özelliklerini anlatmaya başlıyoruz. Tabii ki birçok çeşit olduğu için hepsini anlatmak gibi bir lüksümüz ve zamanımız maalesef ki yok. Çünkü müşterinin de zamanını çalamayız bu doğrultuda.
Evet.
E, onun en uygun ürünü sunmaya çalışıyoruz. Mesela benim e, yataklar konusunda hassas olduğum bir mevzu var. E, işte kişinin bel, omurilik vesaire gibi problemleri var mı yok mu? İlk baş onları bir soruyorum. Onlardan e, gerekli cevabımı aldıktan sonra sunuma geçiyorum.
Hmm, evet. Tabii kişiye özel yatak olması çok önemli. Herkesin vücut yapısı ve ihtiyacı farklı sonuçta.
Tabii ki muhakkak, muhakkak. Çünkü e, kişinin, kişinin kilo ağırlıkları bile bunu etkiliyor.
Peki Bellona e, yatak teknolojisinde nerede e, ve çıkardığı son yataklar neler, e, özellikleri neler bu yatakların?
E, ben bunu çok aslında yüzeysel anlatmak istiyorum. Çünkü biz müşterilerle birebir diyaloglar olan kişileriz.
Hı hı.
Yani hani reklamlar vesaire falan etkili olabilir ama bizim için en, en önemli reklam kişinin kendi yaptığı reklamdır.
Değil mi?
Memnuniyetidir.
Evet.
Ve bu memnuniyeti doğrultusunda gönderdiği kişi sayısıdır.
Evet.
E, ve biz yataklarımızı sunarken de özellikle buna dikkat ediyoruz. Yani mal satmak değil, malı doğru satmaktır esas olan.
Hı hı. Evet. Ama tabii ki e, belli başlı önde gelen yatak çeşitleriniz var. Bodyform örneğin bunların en başta gelenlerinden.
Evet,
Bunun özelliği nedir?
E, Bodyform benim yataklar arasında belki de en çok sevdiğim, belki de en çok sattığım yatakların en başında geliyor. Çünkü özellik olarak beni çok tatmin etti.
Bellona da zaten yatak konusunda artık çığır açmış durumda olduğu için gerek Türkiye'de gerek Türkiye dışı satışlarında e, çok hassas davranıyor ve bunun hani kişinin fizyolojik özelliklerine çok çok dikkat etmeye başladı ve özellikle body form'un üretilmesindeki amaç da bu. Yani kişinin kişisel ağırlıklarını, vücut ağırlıklarını çok dengesiz olabilir. Çünkü bir karı koca, bir eşten, çiftten bahsedelim. Bir beyin ağırlığı, bir hanımın ağırlığı çok farklı olabilir.
Tabii.
Ve bu body form adını verdiğimiz yatak çok farklı yay ağırlıklarıyla bunu dengede tutuyor. Yani sizin omuriliğinizin hiçbir şekilde formunun bozulmamasını sağlıyor. Bu da tabii benim aldığım tepkilerle söylüyorum bunu, olumlu tepkilerle e, benim satışımda çok etkili.
Evet. Doğal olarak vücudumuzun her yerine o, uygulanan basınçta e, kontrol altında.
Aynen öyle. Sizi uyku süresince kontrol altında tutuyor. Yani hiçbir şekilde sağa sola dönseniz, yüzü koyun da yatsanız, sırt üstü de yatsanız size her konumda omuriliğinizi sabit tutmaya çalışıyor. Akıllı yatak.
Harika. <laughs> Harika.
<laughs>
Peki aktardığınız bilgiler için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Cengiz Bey, Bodrum Bellona olarak önünüzdeki günlerdeki projeleriniz nelerdir?
E, şu anda Bodrum Gökçebel mevkiinde bir e, uyku evi projemiz var. E, orada bir mağaza, ikinci bir şube açılışımız var. E, gittikçe her geçen gün daha da büyüyerek e, ilerlemeye devam ediyoruz. E, umarım ileriki günlerde komple bütün Yarımada'da şubelerimiz olacak.
İnşallah güzel. Peki son olarak bizi izleyen, Sektörün Aynası izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Ee, Bodrum Bellona olarak sizi izleyen değerli izleyicilerin mağazamızda her zaman bekleriz. Ee, teşekkür ederiz.
Evet. Bizi ağırladığınız için ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Bodrum Bellona'daki sohbetimizin sonuna geldik. Bir başka bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.